Kadın doğum uzmanlığı gerçekten çok özverili bir uzmanlık alanı. Çünkü gerçekten gecesi ve gündüzü olmayan, hastalarıyla 24 saat iletişim halinde olan bir branş gerçekten. Mesela ben hastalarımla 7 gün 24 saat telefonun ucundayımdır. Onlar ararlar beni. Akıllarına ne takılırsa ararlar. Ben de onlarla sabırla konuşurum. Çünkü gebelik gerçekten çok özel bir süreç. Böyle bir desteğe ihtiyaç duymakta insan. Bir belirsizliğe gittiğini düşünen bir anne var. Ama biz o belirsizliği biliyoruz, o yolu çok iyi biliyoruz. Onlara her anlarında yardımcı oluyoruz. Hekimliğin yanında çok ciddi bir şekilde bir aile büyüklüğünü de beraberinde getiren bir branştır. Çünkü gerçekten de hani diğer branşlarda hekim tedavisini yapar ve artık orada değildir sonraki dönemde. Ama bizler doğumuna iştirak ettiğimiz bir ailenin daha sonraki hayatındayız. Her yerindeyiz, sürekli iletişim halindeyiz hastalarımızla.